Herkese merhabalar, ben Huri. Huri Metekmutfakta kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bu poğaçanın yapımına hayran kalacaksınız. Lezzeti gerçekten muhteşem oluyor. Mutlaka deneyin. Pamuk gibi yumuşacık ve uzun sürede bayatlamıyor. Tarifimize hiç bekletmeden hemen başlıyorum. 2 su bardağı süt, 1 su bardağı su. Evet, ılıttıktan sonra hamur yoğurma makinesinin haznesine alıyorum. 4 tatlı kaşığı toz şeker ekliyorum. 1 paket kuru maya karıştıralım. Yarım su bardağı sıvı yağ, yarısını da hamuru açarken kullanacağız. Tekrardan karıştıralım. Biraz un ilavesi yapalım. 1 adet yumurtanın beyazı, sarısını üzeri için ayırdım. 2,5 tatlı kaşığı tuz. Evet, 8 su bardağına yakın un kullandım. Unu azar azar ekleyerek yumuşak, ele yapışmayan bir hamur hazırlayalım. Belli bir miktarda un ilavesi yaptım ve karıştırıyorum. Daha sonra hamur yoğurma makinesinin içine alarak yoğurma işlemine başlıyorum. Evet, unu kaşıkla azar azar ekleyerek toparlanana kadar yumuşak bir hamur hazırlayalım. Evet, hamurumuz elastik bir hale geldi artık. En son elimle de toparlıyorum. Çok az bir yağ ile.
Üzerini hava almayacak şekilde kapatıyorum ve mayalanması için bekliyorum. Evet, hamurum çok güzel bir şekilde mayalandı, kabardı. Havasını alarak tezgah üzerine alıyorum. Bu aşamada çok az yağ kullanabilirsiniz. Evet, bezelerimizi 10 eşit bezeye keselim ve yuvarlayalım. Evet, bezelerimizi çok az yağ ile yağlayarak yağlanmış tepsiye alalım. Üzerini kapatalım. Şöyle 5 dakika dinlenmesi için kenarda bekletelim. Evet, 5 dakika sonra hamurumu videodaki gibi hafif bir şekilde açıyorum ve rulo şekilde sarıyorum. Sardıktan sonra tezgahın kenarına alalım ve diğerleri de aynı şekilde açmaya devam edelim. Dilerseniz bu aşamada peynir ya da daha farklı malzemeler kullanabilirsiniz. Ben sade olarak yapıyorum. Beni hangi şehirden veya ülkeden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim.
Evet, bu şekilde hazırladıktan sonra bezelerimizi biraz dinlendirelim. Evet, en son hamurumu da hazırlıyorum. İlk yaptığım hamuru alarak elimle hiç bölmeden silindir haline getirerek uzaltıyorum. Ortadan ikiye alalım ve örgü şeklinde saralım. Daha sonra videodaki gibi birleştirelim. Tepsiye alalım. Evet, diğer hamurları da silindir haline getirene kadar elimizle koparmadan uzatalım. Ve videodaki gibi şekil verelim. Dilerseniz bu şekilde de hazırlayabilirsiniz. Videodaki gibi döndüre döndüre örgü yapalım. En son iki ucu birleştirelim ve alt kısmında kalacak şekilde tepsiye alalım. Evet, ben bu şekilde şekil vermeyi daha çok beğendim. Diğerlerini de bozarak hepsini bu şekilde hazırladım. Evet, en son açmamı da hemen hazırlıyorum. Evet, vaktiniz varsa mutlaka tepsi mayası yaptıralım. Bir adet yumurta sarısını çok az sütle ve sıvı yağla çırptım ve üzerlerine her tarafına gelecek şekilde fırça yardımıyla sürüyorum.
Evet, fırına girmeye hazır. 170 dereceli fanlı fırında üzerleri nar gibi kızarana kadar pişirmeye bırakalım. Hemen fırından çıkartalım. İlk sıcaklığı geçmesi için biraz bekleyelim. Pamuk gibi yumuşacık açmalarımız yemeye hazır. Evet, sizlere şöyle yakından göstermek istiyorum. Her tarafı eşit miktarda pişti. Yumuşacık, gerçekten çok lezzetli. Deneyecek olan herkese şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayınız.